Şimdi buna yeni bir halka daha ekliyoruz. Efendim dört yılda tam dört yüz proje yaptık. Şimdi bu projelerimizin açılışına dahi yetişemiyoruz. Ama her biri halkımıza yakından dokundu. Her biri halkımızın istediği projelerdi. En son biliyorsunuz halk ekmek. Halk ekmek iki buçuk lira. Halk ekmeği yaptığımız zaman evet o zaman da bir kısım efendim bu olmasın diyenler oldu ama depremle birbirine çok denk geldiğinde ne kadar isabetli olduğunu herkes görmüş oldu. Yine parklarımız, kendi belediye parkımızı oluşturduk. Orada kendi binamızı, hizmet binamızı yıktık. Yine Kızılay'da yüz yetmiş üç tane yapıyı kamulaştırdık. Orada güzel bir park yaptık. Arkasından Kızılkoyun. Her bir parkımız halkımıza hizmet etti. Ama nasıl hizmet etti? Bakın orada çay iki buçuk lira. Türkiye'nin herhangi bir belediyesinde böyle bir hizmet var mı? Hayır. Yok. Karşı çıkıyorlardı. Ama şimdi ne oldu? Bana diyorlar ki efendim diyor başkanım şunu iki buçuk lira ediyorsun ya. Evet. Herkes gelir. Ben de ne diyorum biliyor musunuz onlara? Herkes gelsin diye ben iki buçuk lira ediyorum. Halk ekmeği de herkes alsın diye iki buçuk lira ediyorum. Bu benim halkım ve bunun kimse önünde duramayacak. Şimdi yeni bir müjde daha vereceğim Allah'ın izniyle. Doğrudan sizlere, sizlere dokunacak bir müjde. Sayın Bakan, Trambüs meselesi uzun bir mesele. Önceki dönem projesi oluşturulan bir konu. Ancak geldiğimiz zaman sıkıntılarla bu konuyu aldık. Efendim uzun olduğu için bazı caddelerden geçemiyordu. Yine üzerindeki cihaz onu çok uzun süre götürmüyordu aküsü. Ne yaptık? Efendim dedik biz çözeriz. Çözdük. Nasıl çözdük? O günkü kurla Euro kuru üç bin yedi yüz iken biz üç bin yedi yüze sabitledik ve bugün o günkü fiyatlarla aldık. Belki şu an bir hesaplama yapsak iki tanesinin fiyatı on iki tanesine denk gelecek şekilde yeniden alacak olsak bunları çok büyük rakamlarla almış olacağız. Ama burada halkımızın bir hakkı vardı. Ben bu hakkı sonuna kadar savundum ve neticede almış olduk.
Bu da şehrimizin büyüdüğünü, vatandaşımızın da buna uygun hizmet alması gerektiğinin en güzel örnekleri. Medeniyet inşası, bu tür altyapılar güçlüyse bir şehirde ulaşımdır, ulaşım master planı, imar master planı, içme suyu ve benzeri hususlarda bir şehir, bir, bu şehir medeniyet inşası bu tür altyapıların gücüyle var olur. Bu Urfa'mız da hamdolsun bu hizmete nail olması aslında imajının da bir turizm şehri olma yolunda da önemli atılımdır. Elbette hemşehrilerimiz bundan yoğunlukla istifade edecekler. Şehir trafiğini görebilmekteyiz. Araç tescil sayısının gittikçe arttığını görebilmekteyiz. Her yıl şehrimize gerek ulusal gerekse uluslararası turizmde ivme kazandığını görebilmekteyiz. Dolayısıyla modern ulaşıma hem çevreci hem modern hem konforlu hem de hızlı bu araçlarımızın şehrimizle tanışması, vatandaşımıza da hizmet, hizmet etmesi çok önemsiyoruz. Çok değerli bir hizmettir. Geçmişten bugüne kadar hizmetine teşekkür ediyoruz. Her zaman şunu söylüyoruz. bir iki üç olmadan dört beş olmaz. bir iki üçü daha önce yapmışlar. Bizler de inşallah el birliği, iş birliği dördü beşi yapacağız. Ben sözü uzatmıyorum. Sözü sahibi değerli bakanımıza bırakıyorum. İnşallah Sayın Bakanımız da geldiği günden beri sahayı taradı. O güzel bir ifadesi var. Artık sorunları konuşmuyoruz. Çözümleri konuşacağız. Vatandaşımızın hangi konuya ihtiyacı varsa
Başkanımız, protokolümüzün çok saygın temsilcileri, değerli il başkanım, siyasi partilerimizin, sivil toplum örgütlerimizin değerli temsilcileri, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, ben de bu hayırlı hizmetin başlangıcı vesilesiyle yapılan bu güzel toplantı nedeniyle her birinizi ayrı ayrı sevgi, saygı ve Yüce Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Günümüz hayırlı olsun diliyorum. Bugün Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanımız Zeynel Abidin Beyazgül riyasetinde yapılan projenin somuta dönmüş halini Şanlıurfalı kardeşlerimizin hizmetine sunmak vesilesiyle bir aradayız. Şimdi trambüsü biraz sonra yollara inşallah salıvereceğiz. Başkanım izah etti ama altı trambüs şimdi bugün sefere koyuyoruz. Altısı da yakın bir zamanda gelecek ve bunlar Şanlıurfa halkının şehir içi ulaşımında önemli kolaylıklar sağlayacaktır. Tabii öte yandan bir yıl süreyle bunun ücretsiz olması da son derece kıymetlidir. Ücretsiz yapıldığından dolayı da değerli Büyükşehir Belediye Başkanımıza teşekkür ediyorum.
Evet değerli kardeşlerim, hayırlı uğurlu olması dileğiyle kazasız belasız yolculuklar diliyor. Ya Allah Bismillah diyor. Araçlarımızı sefere koyuyoruz. Bismillahirrahmanirrahim.
Bu güzel günde bizleri yalnız bırakmayan değerli hemşehrilerimize.